Pes yani Emre. Nasıl böyle yalan söylersin?
İşin kötü tarafı tam konuşmanın sonlarına doğru Özge girdi içeri.
Duydu mu peki?
Bilmiyorum ama...
Emre?
Öğretmenim.
Demek artık yalan da söylüyorsun ha? Aferin sana. Çabuk, çabuk benimle odama gel.
Yalan söylemek çok kötü bir şey, öyle değil mi?
Yürü.
Çok özür dilerim öğretmenim.
Eyvah, babam çok kızacak. Emre şimdi çok kötü yandı.
Bence de.
Acaba Fatma'yı Simge ile eve göndermem doğru oldu mu? Simge de amma sevdi kızı, hayret. Alo? Bağlayın. Buyurun müdür bey. İyiyim, siz nasılsınız? Hayırdır? Evet. Ne? İnanamıyorum. Hemen geliyorum müdür bey.
Ne oldu?
Okulun basketbol takımından süresiz uzaklaştırıldım.
Yapma ya.
Bu kadarla kalsa iyi.
Daha kötüsü ne olabilir ki?
Babamı aradı ve her şeyi ona anlattı.
İşte bundan daha kötüsü olamaz. Ama sen de bunu hak ettin Emre.
Of.
Üzülme Emre.
Hayır Hakan Bey, ödevini yapmaması önemli değil ama yalan söylemesi.
Ne deseniz haklısınız müdür bey. Ben de duyunca inanamadım. Ben çocuklarıma sonucu ne olursa olsun hep doğruyu söyleyeceksiniz diye defalarca tembih ediyorum. Buna rağmen nasıl böyle bir şey oldu gerçekten anlamadım.
Çok özür dilerim öğretmenim.
Bazı şeylerin özrü yoktur Emre. Yalan da bunlardan biri.
Bence hatasını anladı. Bir daha tekrarlamayacağına eminim.
Umarım.
Babacığım çok pişmanım. Bir daha yalan söylemeyeceğim. Söz veriyorum.
Gel bakalım şöyle. Sil bakayım gözyaşlarını. Şimdi beni iyi dinle.
Dinliyorum.
Eğer gerçeği söyleseydin zayıf not alacaktın, öyle değil mi?
Evet.
Ama dürüst davranmış olacaktın. Bak Emre, tabii ki aldığın notlar çok önemli. Ancak doğru yoldan ayrılmaman, dürüst olman daha önemli.
Zayıf bir notu çalışarak düzeltebilirsin. Ama yalan söyleyerek insanların güvenini kaybedersen, bunu düzeltmen inan bana çok ama çok zor.
Haklısın babacığım. Ben de yalanım ortaya çıkınca yaptığımdan çok utandım. Hatta söyler söylemez pişman oldum. Ama çok geçti.
Sen yalancı çobanın hikayesini biliyor musun?
Hayır.
İyi. Gel bakayım eve giderken sana yolda anlatayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Oku.
Tekrar anlatıyorum. Büyük kapıdan
Okumayacağım.
Oku
geçtikten sonra
Ya
oku.
sola doğru ilerle.
okumayacağım, okumayacağım.
Hay Allah, nasıl da unuttum. Şey, çocuklar benim odamda masanın üstünde yeşil bir dosyayla cam fanusun içinde balık var. Onları arabama kadar getirebilir misiniz? Ben okulun önünde bekliyorum. Hadi çocuklar.
Peki öğretmenim.
Ha çocuklar, Leyla öğretmeni gördünüz mü?
Hayır öğretmenim.
Hay Allah, onu bulayım da ben yokken benim yerime baksın.
Dosyayı ben aldım.
Tamam, ben de balığı aldım.
Neden hepsini siz taşıyorsunuz? Balığı bana ver.
Çekil şuradan, sen taşıyamazsın. Ya, ya, ya yok öyle bir şey ya.
Versene müdür onu benden istedi. Ya ver diyorum.
Ya.
Aa! Çabuk ol, ölecek yoksa.
Eyvah.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Doğukan yaptı diyelim.
Oh. Hiç olmazsa balığı kurtardık.
Evet.
Bak Emre beni dinle. Doğukan yaptı diyelim. Yoksa müdür seni bu defa kesin okuldan atar.
Bütün dosyalar ıslanmış.
Şaka gibi.
İsteyerek olmadı. Ya yardım etsene.
Bana ne?
Ama sen de yaptın. Bu dökülme işinde sen de vardın.
Hadi ama çocuklar. Olamaz. Olamaz. Buranın hali ne böyle? Kim yaptı bunu?
Doğukan yaptı da kurtul.
Size soruyorum. Kim yaptı bunu?
Ben yaptım öğretmenim. Özür dilerim. Elimden kaydı. Ama balığı kurtardım.
Eyvah.
Aferin Emreciğim.
Ne? Aferin mi?
Tabii dürüst davranıp doğruyu söylediği için, hem de canlı bir varlık olan balığımın hayatını kurtardığı için. Geri kalan önemli değil, dosyalar filan.
Ha, benim güzel fırfırım.
Fırfır.
He? Balığımın adı Fırfır. Ne güzel değil mi Yağmur? Ben Fırfır'ın hem suyunu hem de kabını değiştireyim de rahat etsin.
Evet.
Biz de temizliğe devam.
Evet, hem dağıttık hem de temizleyeceğiz değil mi?
Değil mi? Aferin Yağmurcuğum, aferin.
Hadi bir silelim.
Aferin çocuklar.
Hem ortalığı dağıttın süper bir şekilde, bravo. Hem de aferin aldın. Şaka gibi.
Ama dürüst davrandı. Ne haber cicim?
<laughs> Cicim.
Bence kesinlikle onda.
Sen de amma ısrar et. Her zaman gelmesin diye elinden geleni yaparsın. Şimdi o kadar ısrar edince anladı tabii.
Dur bir dakika, aklıma bir şey geldi. Dandini dandini dastana danalar mı girdi yine bostana?
Dandini dandini dastana, danalar mı girdi yine bostana. Ama ne kadar avutabilirsin beni bu abuk subuk masallarla.
Ama ne kadar avutabilirsin beni bu abuk subuk masallarla.
Dikkat et Emre eşyalarına. Bugünlerde evde her şey kaybolmaya başladı.
Bilmez miyim?
Ne diyorsunuz be siz? Beni mi suçluyorsunuz?
Yani.
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Yoksa sizi babanıza söylerim.
Sen almadın mı?
Neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Ama bir şey kaybolmuşsa o köylü kızın ana aşırmıştır.
Ya saçmalama kızım. Kaybolan zaten onun yüzü. Neden bahsediyorsun sen?
Öyle mi? Hiç haberim yok.
Hmm, iyi. O zaman üzerine aramamızda bir şey demezsin.
Yapma ya. Siz bana hırsız muamelesi yaparsınız.
Bayağı.
Öylesin çünkü.
Yağmur tut şunu.
Ya yapmayın ya.
Ya neden o zaman?
O zaman izin ver üstünü arayalım.
Bıraksana Yağmur. Ya çekilin ya
Heh, şimdi olur.
Ya,
şuradan.
Ya.
ya versene ya.
Ya yapma ya, bende değil o yüzük.
Ya.
Merve'lerin düğün davetiyesini gördün mü hayatım?
Gördüm, çok komik olmuş. Zavallı Volkan bu gidişle evlenecek galiba.
Evlilik o kadar da kötü bir şey değil bence.
Ya yapmayın ya, bırakın beni.
Bu çocuklar niye bu kadar bağırıyorlar?
Ben bakarım.
Ben de değil diyorum ya sana.
Ama senin değil, tamam mı? Ya burada.
Ya yapma.
Ya versene.
Emre yapma.
Uçup gitme diye yüzük.
Yapma Yağmur.
Ya sen aldın ya da annen.
Ya sizi babanıza söyleyeceğim.
Ya.
Ya yapma.
Ya.
Yapma.
Aa, ne oluyor burada çocuklar?
Yapma. Ya yapma.
Şşş, durun. Dur.
Senin kaybolan yüzüğün var ya.
Hı?
Özge de ama vermiyor.
Ben de değil diyorum.
Yalancı.
Şşş çocuklar, ne kadar ayıp. Emin olmadığınız bir şey için başkalarına iftira atmak çok ayıp. Ya gerçekten doğru söylüyorsa? Ya gerçekten yüzük onda değilse? Hadi bakalım siz aşağı inin. Ben Özge ile biraz konuşmak istiyorum.
Ya.
Hadi.
Özge.
Durmadan benimle uğraşıyorlar. Her şey için beni suçlamalarından bıktım artık.
Biliyorum. Bir şey yapacak değilim. Sadece çok güzel bir kolye. Senin için çok mu değerli? Hiç boynundan çıkarmıyorsun.
Evet.
Geçen gün kolyenin içine bakıyordun. Kimin resmi var?
Babamın. Çok eskiden bana hediye etmişti.
Senin için çok özel olmalı.
Hem de çok.
Benim kaybolan yüzüğüm de benim için çok özeldi. Yağmur ve Emre de bunu bildikleri için senin üzerine bu kadar gelmiş olmalılar.
Sana da mı babam vermişti?
Hayır ama benim için manevi değeri çok büyük o yüzüğün.
Nana, bana kızma olur mu? Çok beğendiğim için aldım. Biraz takıp geri verecektim gerçekten. Burasında bir iz var ama ben yapmadım. Bulduğumda böyleydi. Nana?
Buradayım, buradayım diyorum sana, aşağı bak.
Nana neredesin? Nereye kayboldun?
<laughs> Buradayım diyorum sana, baksana buraya.
Neyse, ben bunu buraya bırakayım da.
Küçük cadı. Aa! Aa, buradayım diyorum, nereye gidiyorsun? Aa, <laughs> beni burada bırakma. <laughs> Kulina, Kulina beni duyar mısın? <laughs> Bir bu eksikti. <laughs> Of, olamaz Kulina. <laughs>
Aa, ben banyoya giderken buradan Nana'nın sesi geliyordu.
Buradayım, buradayım diyorum.
Ay nereye kayboldu iki dakikada bu kız?
Buradayım diyorum bak. Ay Makbuş, baksana buraya Makbuş. Makbuş, Makbuş buradayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Sesi var kendi yok.
Makbuş.
Allah Allah, nasıl iş bu?
Yere bak, yere bak, buradayım.
Aa, ay!
Makbuş. Ee,
Abi yaşıma daha girdim. Ne oldu kızım sana böyle?
çok bağırma Makbuş, kulaklarım sağır olacak. Özge yanlışlıkla yüzüğü üfleyince bu hale geldim.
Ne yapacağız şimdi?
Yüzük orada bak, Özge almış.
Demek Özge'deymiş ha. Bak sen şu bacaksıza.
Beni yüzüğün yanına götür Makbuş. Bir şeyler yapabilirim.
Ben seni nasıl alayım kızım bu halinle?
Çok mu küçüğüm yani? <laughs>
Balayına Maldivlere gidiyorlar.
Kimler?
Kimler olacak? Merve ile Volkan tabii ki.
Hmm. Ya Nana ile Makbuş nerede?
Nana Emre'lerin odasındaydı ama yok oldu.
Aa,
Nasıl yok oldu?
Bilmiyorum. Konuşuyorduk birden yok oldu.
Ben bakayım hemen.
ben de geliyorum.
Makbuş, nefesim yetmiyor. Sen bunu parmağına tak, bana doğru üfle. Belki eski halime dönerim.
Ah!
Ne oldu bana ya?
Hah, layığını buldu işte.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ihtiyar cadı? Ver şu yüzüğü bana.
Makbuş, senin ona gücün yetmez. Yapma.
Nasıl yetmez?
Kilo mu aldım ben ya? Ben...
Aa!
Al, al, al.
Aa, dikkat edin, dikkat edin.
Tut Makbuş.
Aa! Ay yüzük düştü aşağı.
Hadi aşağı inelim hadi.
Böyle.
Hadi.
Hadi, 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 hadi.
Çekil şuradan.
Hadi ya,
Hayır, hayır sen gelme. Hayır.
Ben niye sihirle gitmiyorsam?
Ne oldu, ne bu telaş?
Şey, camdan sildim düştü de.
Benim de bebeğim.
Benim de eşarbım.
Hayda.
Farkında mısın? Hepsi giderek Nana gibi garipleşmeye başladı.
Şaka gibi.
Peki Nana nerede?
Ay, ne bileyim ben.
Çabuk bulun şu yüzüğü.
Ya yok işte. Ya of, nerede bu yüzük?
Çocuklar çabuk olun, şu mendeburdan önce bulalım yüzüğü.
Siz ne yapıyorsunuz orada bakayım çocuklar?
Eyvah, babam geliyor.
Makbuş, çocuklar.
Hadi içeri girelim çocuklar.
Ama daha yüzüğü bulamadık ki.
Siz hiç üzülmeyin. Ben bulurum yüzüğü.
Buldunuz mu düşürdüğünüz şeyleri?
Bulamadık.
İyi olmuş. Bir daha camdan bir şey atmazsınız artık.
Biz atmadık ki.
Hadi bakalım içeri. Yallah.
Hadi geç.
Ya of ya.
Nerede bu? Burada galiba.
Ay bu gece hepiniz de bir tuhafsınız yani.
Hem de nasıl? Nana nerede?
Yukarıda yatıyor. Zayıflama ilacı almış da midesi bulanıyor.
İyi ki bir kilo almışsın dedik. Amma ciddi alıyor bu kız her şeyi.
Ee, sana güzel görünmek istiyordur.
Ne ilgisi var Simge?
Bilemem artık.
Nasıl, çok mu kötü?
Eh, işte.
Akılsızlığının cezasını çeksin işte. İyi olmuş.
Ya gıcık.
Ah, nerede bu yüzük?
Ah,
Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu?
İyi geceler.
İlk sahne burası. Gülay hazır. Sadece bu sahnede olması gereken bölüm oyuncusunu bekliyoruz.
Peki. Merhaba Gülay.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Fena değil. Ne zaman başlıyoruz? Reklam çekimine yetişeceğim daha.
Bölüm oyuncumuz nerede kaldı?
Ajansına bir türlü ulaşamıyoruz hocam.
Aman ne şahane. Ne yapacağız peki? Bir saattir bekliyorum ben burada.
Ne demek ulaşamıyoruz? Her şeyi son ana bırakırsanız böyle olur işte.
Hemen halledeceğim hocam.
Şu ışığa bir bakalım. Geçer misin Gülay'cığım? Senin tekli sahneni bir alalım istersen.
Peki.
Evet, evet, çok güzel.
Arkadaşlar sessiz.
Herkes ne kadar sinirli, değil mi?
Sorma, bu dizi işi çok zor, baksanıza. Bir saat oldu, hala başlayamadılar.
Bu ışık oldu mu sizce? Görmüyor musunuz şuradaki gölgeyi?
E geldi mi? Her şey geldi mi?
Geldi hocam ama vaktimiz kalmadı.
Hangisi? Yüksek gerilim diye
Aa, ben o diziyi çok
Demek gelmişler.
Kim bunlar?
Alo.
Evet.
Haberin yok mu?
Tamam.
Yüksek Gerilim dizisinin bir bölümü bizim okulda çekilecek.
Burada her şey hazır, burada her şey Tamam,
Gerçekten mi? Ay ben o diziye bayılıyorum.
Tamam.
Şuraya bak. Ne kadar çok malzeme var.
Hadi çocuklar sallanmayın.
Gerçekten de şu kameraya bakın. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Gel şöyle otur.
Aa, geldi işte.
Of yeter ya, suratım sivilce bastı.
Ama...
Tansiyonu iyice yükselt.
Ya yeter diyorum, anlamıyor musun?
İyi tamam peki.
İnandıracağımız yer burası, tamam mı? Hadi bakalım, hocamızın burada istediği ışık. Aslan ışık gelecek.
Burası böyle kalabalık mı olacak? Dikkatim dağılıyor, konsantre olamıyorum. Dağıtın şunları.
Gıcık.
İşte bir gıcık daha.
Hadi, hadi içeriye gidin.
Gıcık.
Arkadaşlar hadi içeriye.
Keşke geçmişe geri dönebilsek.
Kestik. Aferin Gülay. Gel bakalım buraya. Nerede kaldı bu çocuk? Aramadınız mı?
Aradık hocam. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Çocuğa yarın diye haber vermişler. Annesiyle konuştum ama okuldaymış çocuk.
Bravo size. Bravo yani. Bravo.
Şimdi halledeceğim hocam.
Ama benim reklam çekimine yetişmem gerek.
Merak etme Gülay'cığım. Oyuncumuz gelsin seni yetiştireceğiz.
Merhaba canım. Dizide oynamak ister misin?
Bilmem ki. Ben daha önce hiç oynamadım.
Önemli değil. Biz sana ne söyleyeceğini, ne yapacağını her şeyi öğreteceğiz zaten.
Emre babama sorman gerek.
Babanın numarasını biliyor musun canım?
Evet biliyorum.
Peki, peki.
Yaz bakayım. Alo. Burada Gülay'la karşılaşıyorsunuz. Daha önceden tanışıyorsunuz. Önceden senin baban fakir, onunkisi zengin diye seninle dalga geçmiş. Ama şimdi işler değişmiş. Seninki zengin, onunkisi fakir biri. Anladın değil mi?
Ama ne saçma bir konu.
Sen işine baksana. Yorum yapmak sana mı kaldı? Bu dizinin reytingini biliyor musun sen?
Neyini?
Of, amatörlerle mi çalışacağız burada? Bana bak, sakın bir aptallık edeyim deme. Reklam filmine yetişeceğim ona göre. Ben hazırım hocam.
Sessizlik!
Tamam, çekiyoruz. Kamera.
üç, iki, bir, kayıt.
Of, şöyle çekilsene, ışığımı kesiyorsun.
Ne diyor bu be?
Ay şimdi delireceğim.
Oo.
Kestik. Emre bir adım sağına gel. Evet. Tamamdır. Kamera.
üç, iki, bir, kayıt.
Seni gördüğüme çok sevindim Serkan.
Ben hiç sevinmedim.
Bana kızgın olduğunu biliyorum. Haklısın fakat...
Evet, sana karşı nefret doluyum. Defol, gözüm görmesin seni. Tüh.
Ne yapıyorsun be?
Aferin.
Kestik.
Hiç güzel oynayamadı.
Bence harika oynadı.
Hocam ne yaptığını sanıyor bu?
Çok inandırıcı oldu Gülay. Kesmeseydin tamamdı. Emre harikasın. Hadi bir daha alalım.
Bana bak, seni mahvederim tamam mı? Ayağın denk al ona göre.
İlk cümle sizin Gülay Hanım. Buyurun.
Kamera.
İyi ki ders yapılmıyor da izleyebiliyoruz.
Özlem.
Ama bu dizi işi çok zormuş ya. Beş saatte iki cümle çekilemedi. Vallahi ben oynasaydım kafayı üşütürdüm.
Yok yok. Çok zor bir işmiş bu. Seyrederken de rahat. Ama çekerken Çin işkencesi.
Şşt! Sessiz olun çocuklar, şimdi kızacaklar.
Emre'cim sen kayıt dediğimizde arkanı dönüp gideceksin. Gülay arkandan çok pişmanım gitme diyecek. Sen artık çok geç diyeceksin ve elindeki bu içeceği ona verip yürüyüp gideceksin. Anlaştık mı?
Tamam, anladım.
Umarım.
Hocam ikram bu.
Afiyet olsun hocam.
Tamam. Sahne hazır.
Evet. Kamera.
üç, iki, bir, kayıt.
Çok pişmanım, gitme.
Artık çok geç.
Kestik. Çok güzel Emre.
İyi ama bu mizansen yoktu. Aptal şey seni. Ya benim reklam çekimim var, şu halime bakın.
Gülay'ın temizlenmesine yardımcı olun.
Gel.
Gerizekalı görürsün sen.
Bravo Emre. Sen doğuştan yeteneklisin bence. Tek kelimeyle süperdin. Gülay'cığım en önemli sahne burası, tamam mı? Bu sahnede duyguyu iyice yükseltmeni istiyorum.
Gülay.
Hala neden öğrenilemiyor? Ben kepekli ekmek yiyorum. Nasıl, çok yorucu bir iş mi?
Yo, aslına bakarsanız eğleniyorum.
Gazetede okumuştum. Bu Gülay denilen kız çok kaprisliymiş, biliyor musunuz?
Sinir oldum sana.
Ben bu oyuncu milletinin ruhunu okurum. Her yanı kapris olsa ne yazar ya?
Allah Allah.
Ay ne kadar yeteneklisin. Böyle rol yapmayı nereden öğrendin?
Doğuştan gelen bir yetenek benimkisi.
Aslında ben senin yetenekli olduğunu hissetmiştim, biliyor musun?
Ben oynadığım karakteri yaşıyorum, oynamıyorum. Başarım tam da burada. Anlıyor musunuz kızlar?
Emre, şu defterime bir imza atar mısın?
Hay hay.
Hani yemeği beraber yiyecektik?
Görmüyor musun Gamze? Ne kadar meşgulüm. Yemek yemeye zamanım mı var? Şurada ışık hazırlanırken ayaküstü bir şeyler atıştırabiliyorum ancak.
O zaman bize söyleseydin seni beklemezdik. Yani.
Gamze, moralimi iyi tutmam gerek. Bir de seninle uğraşamam.
Emre, hadi gel şu sahneye geçelim.
Geldim geldim.
Işık şefini çağırsana buraya.
Vay be, artist olmak böyle bir şey herhalde.
Yani.